Dayılarım nasılsınız ya? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Dayı kış gelmiş. Baksana efsane. Abi kışı daha çok seviyorum. Bak yazı seviyorum. Yazı neden seviyorum? Tişörtle mişörtle terlikle merlikle çıkıyorsun falanlar filanlar. Burada iki kere ceza yedim. Bakıyorum 70 yazıyor, tamam mı? Çıkarken de 70 yazıyor. 70 ile gidiyorum ama ara yolda 120-130. Bak yolu göstereyim size. Yol da müsait yani he. Bas geç yani, anladın mı? Bak güzelliğe bak. İki kere ceza yedim buradan. İki kere. Bana dedi ki oğlum dedi işte 130'da geçmişsin. Baba diyorum imkanı yok. İmkanı yok diyorum, ben buradan 130'da geçmedim. Yok diyor oğlum geçmişsin işte. Yok dedim ya. Sonra bir daha buraya geldim. 70'le geçtim yine. Yine bastım buradan, yine geçtim. Yine ceza yedim. Baba dedim sen dedim şu dedim cezayı bir bana versene. Kağıdı. Kağıda bir baktım birader. Ortalama hız. Ah dedim be. Boşu boşuna var ya bir ton para ödedik. O zamanın parasıyla kaç sene önce? 2 sene önce 8 lira falan para ödedim. Ondan sonra ne diyordum ben ya? Bir şey diyordum. Yazı şu yüzden seviyorum. Terlik merlik parmak arası işte falanlar filanlar biliyorsunuz. Atlet giyiyorum dayılar gibi. <laughs> Hoşuma gidiyor ama kışın da baba daha güzel. Ve yazın kamp videoları çektiğim zaman bir tane balta sallıyorum. Affedersiniz müsait yerlerimden terliyorum. Bakın neden küfür etmiyorum. Küfürlü küfürsüz anket yapmıştım. Herkes küfürlü olarak seçmişti. Çoğu kişi. Ama küfür etmek sevmiyorum. Normalde günlük hayatımda ederim. Sıkıntı yok. Fakat mesela ben şimdi nasıl dayı veya dayılarım veya dayım diyorum. Sizin ağzınıza güzel geliyor benim dayı demem. Size bana dayım diyorsunuz. Hep mesaj atıyorsunuz. İşte bu yüzden sizin ağzınıza ben küfür ettiğim zaman ağzınıza küfür yerleştirmek istemiyorum. O yüzden de küfür kullanmıyorum ve küfür de güzel bir şey değil arkadaşlar. İkincisi olarak açık tente mi, kapalı tente mi? Şimdi arkadaşlar mesela şu arabadaki öndeki arabayı görüyorsunuz değil mi? Adam ne yapmış? Palet koymuş. İçinde palet var. Paletin üzerini kapatmış, sarmış. Onu bayağı bir gördüğünüz gibi karman çorman sarmış yani. Şimdi bu ne demek oluyor? Şu. Her zaman bunu yapmak zorunda. Böyle paletli malzeme almak zorunda. Çok yağmur yağdığı zamanı düşünün. Sonuçta kağıtları koyuyorsunuz, şeyleri koyuyorsunuz. Bunu yapmak zorundasın abi. Bunu yapmadın mı sana müşteri malzemeyi vermez. Ki ben olsam ben de vermem. Çünkü çok yağmur yağdığı zaman oradan içeriye sızsa kağıtlar, kitaplar yalan olacak.
O yüzden de bir kere bu birincisinde elendi. İkincisi olarak size söylüyorum. Arabanın arkasında hiçbir şey koyamazsınız, bırakamazsınız. Benim bazen müşterilerim oluyor, akşamdan alıyorum. Diyor ki abi diyor akşamdan al, sabah erkenden oldu olman lazım. Tamam abi diyorum. Alıyorum, koyuyorum arabaya, kapımı kilitliyorum, güvenliğin yanına koyuyorum arabamı, bitiyor. Ama böyle olduğu zaman diyorsunuz ki abi işte arabanın arkası açık, alamam. Finish. İkincisi. Üçüncüsüne geçelim. Yani mesela şöyle bir şey de var. Şimdi açık kasa olduğunu düşün, tenteyi kapattın. Şimdi bir de o tenteyle habire uğraşacaksın dayım. Kapat, et, kapat, et, aç falan filan, çevir onu. İşte yağmurlu olduğu zaman eldiven takıyorsun, ıslak oluyor. Tenteyi boşaltman lazım, yağmurunu çeviriyorsun falan filan. Bilenler biliyor, yazsınlar arkadaşlar yoruma. Açık tente kullanan insanlar da vardır yani. Şimdi bir de şöyle bir şey daha var. Sen gidiyorsun, bırakacaksın, tenteyi açtın. Tenteyi açıyorsun ama şarıl şarıl yağmur yağıyor. Malzemeyi bırakacağın yerde de yukarıdan tente yok. Malzemeyi nasıl indireceksin? Islanacak. Oldu da fortif yok. Bak paket, yağmur mu bekleyeceğim? Mecbur bekleyeceğim. Müşteri diyecek ki benim malzemem ıslanmasın kardeşim diyecek sana. Yağmurun dinmesini mi bekleyeceksin? Oo. Bu yoldan geçmeyi seviyorum. Bu yolu çok seviyorum. Hem de iş yerime hani götüreceğim mesafeye yakın oluyor bu Arnavutköy yolu. Bir de hani göl var yan tarafta, şuralarda göl var. Şu an göremiyor olabilirsiniz ama yani güzel görüntü yani. Sanki böyle o dağları, ormanların içerisinden geçermiş gibi güzel bir görüntü veriyor. Sabahları buradan geçmek de bana motivasyon veriyor aga. Çünkü sürekli trafik, sürekli trafik, bu yolu da çok kullanan yok, uzak bir yol olduğu için. Normalde otobanı kullanıyorlar. Bu yoldan geçtim mi de kendime motivasyon yapıyorum. Normalde dediğim gibi habire binaların arasından, arabaların arasından geçip geçip duruyorsun baba. İstanbul, welcome to the cehennem. <clears throat> Bu nedir ya? Şimdi bir de okullar açıldı, servisler başladı. Öğretmenler arabalarıyla işlere gitmeye başladı. Akşam dönüş trafikleri manyak oluyor. Yani bu işi yapacaksanız trafiğe alışmanız lazım. Yani trafik var ya, lanet olsun dostum, öldüreceğim kendimi falan tarzına bir triplere girmenize gerek yok. Aga girdik, yapacak bir şey yok. Çıkarız. Ne zaman çıkarız? Yarım saate çıkarız diye. Öyle kendinize motivasyon yapın. Bir şeyler düşünün. Çok da düşünmeyin. Ben bazen trafiğe girdiğim zaman bir şey açıyorum. Podcast açıyorum. Podcast dinliyorum. Bilgi alıyorum. Bilgileniyorum.
Bilgilenmeyi seviyorum. Araştırmacı bir insanım. Mesela bir şey dinlerken, izlerken durdurur. Bunun ismi neymiş ya da bunun anlamı neymiş deyip onu alır, not alırım. Not aldıktan sonra devam ederim. Daha sonrasında bunları araştırırım veya not almadan direkt araştırıp sonra tekrardan devam ederim bilgiye ki neyin ne olduğunu daha iyi bileyim diye falan filan. Baya bir manyak adamım arkadaşlar. Yani normal bir nakliyeci değilim. <laughs> Emin olabilirsiniz yani. Güzel, şöyle güzel bir muhabbete girebiliriz. Sıkıntı yok. Bak mesela şey var, açık tente olduğu zaman adam geliyor çöpünü kasaya atıyor. Vardır ya. Harbi diyorum, vallahi billahi vardır ya. Yapanlar vardır he. Açık kasaya çöpünü atanlar. Çok çok ufakken ben atmıştım. Hatırlıyorum. Atmışımdır yani. Hatırlıyorum değil, atmışımdır yani. Yapanlar vardır. Adam sabah kalkıyor sizin ben diyor. Ta <laughs> Oğlum niye adamın arabasının arkasından çöp atıyorsun değil mi? Yapanlar da vardır. Bir de onunla uğraşıyorsun, çöp alıyorsun. O adam da alıyor çöpünü yere atıyor. Hani temiz ya. Hani bir kardeşim yazdı ya bana, abi arabam pis diye. <laughs> Yere atınca daha mı temiz olacak? Her neyse. Şimdi gel. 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 Gel gel. Bu tarafa gel gel. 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 Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Özellikle nakliyecilere söylüyorum bunu. Yanınıza böyle köpek maması bulundurun. Bu sokak canlılarımıza köpek maması şart. Havalar soğuyor. Yemek bulamıyorlar. O yüzden de bunu yaparsanız çok sevinirim. Yanınızda bulunsun. Böyle gördükçe verirsiniz. Dayım bak şimdi buradan kaç top aldım buradan? 6, 7, 8, 7 tane top aldım, tamam mı? Bu topları birini top sağlama bırakacağım. Birini de Bağcılar 100 yıla bırakacağım. Şimdi ne oldu? Buradan bir de kolye alacağım. Onu da Merter'e bırakacağım. Adam bana dedi ki yok abi araba full dolar ama dedim abi öyle bir şey yaparız yaparız falan filan dedim. Yok dedi araba full dolacak dedi ama doldurmazlar büyük ihtimal. Dikeceğim onları, kolileri. Ne yapmış olacağım? Hem buraya boş gelmedim, para yazdım. Hem buradan 3-4 yere yazacağım. Buradan mesela oraya gidecektim zaten. Oraya giderken bir malzeme daha aldım. İki tane yani aynı ya falan filan, anladınız siz onu. Yani gideceğim yere iki tane iş götürüp yine mazot paramı kendime karşılayacağım. Bugünkü buraya gelip buradan da dağıttığım için yine mazot paramı kendime koyacağım. Bu ne demek oluyor? Demek ki ben bugün para kazanacağım dayım. Hadi devam.
Ben bu havalardan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Montumu çıkardım şimdi. İyi yönleri şöyle bir şey var. Ambarlardan daha çok iş bulabiliyorsun. Hani açık kasaya çuval koyuyorlar, işte o çuvalları bağlıyorsun tenteyle birlikte, o muşammayla birlikte. Ambarlarda daha çok tercih ediliyor açık kasa. Yani oldu da bulamadığınız iş, mesela iş yok, ambara gidersiniz, ya kardeşim hani benim böyle böyle bir arabam var, bana iş paslar mısınız tarzında iş paslarlar ambarlardaki insanlar. Çünkü açık kasa. Mesela açık kasada şöyle bir şey daha yapabilirsin, cam taşıyabilirsin. Mesela o işe de gelirsin. Camcılara söylersin, cam taşırsın. Ondan sonra daha farklı şeyler taşıyabilirsiniz. Ama şöyle bir şey daha var. Efendime söyleyeyim, açık kasa olduğu zaman, işte kar yağdığı zaman bir de o karı temizlemek var. Yani arkadaşlar açık kasa her zaman sevilmeyen bir şeydir. Farklıdır. İyi yanı da şöyle, arkası işte olmuyor. Ön taraf daha sıcak oluyor. Ama kapalı kasada şu da var. Kardeşim kampa gidiyorum. Arabamın arkasına atıyorum şişme yatağı. Zaten kapalı. Kar yağsın, yağmur yağsın, ne bileyim güneş açsın. Fıfi. Açıyorum kapıyı da birazcık aralık. Oh yatıyorum baba, mis gibi. Kamp çadır kurmama gerek kalmıyor. Arabam bildiğin karavan gibi bir şey oluyor. Hatta şuraya linki koyuyorum. Orada kamp yapmıştım. Arabada kalmıştım. Güzel bir video. İzlemenizi tavsiye ederim. Kapalı kasada istediğin kadar malzeme koy. Kitli arabanı koy, güvenli, tertemiz. Kapalı kasada her şey daha iyi. Malzemen daha iyi. Bağlayabiliyorsun. İşte yukarıdan bağla, sağdan bağla, soldan bağla. Her yerden malzemeyi bağlayabiliyorsun. Daha sonrasında yani insanları işte bir şey olduğu zaman ne bileyim işte halı ser, halının arkasında üstünde insanları oturt. Ailende mesela onlarla beraber git, kapalı, hani rüzgar esmez. Ya her türlü her şekilde kapalı kasa daha iyi arkadaşlar. Basit, easy.
Ama tenteli olarak demiyorum. Yani tenteli, yani o daha geçen sefer attım ya bir video. O tenteli olanlar güzel, iyi. Sadece onlarda da yıpranma oluyor. Sonrasında değiştiriyorsun tenteyi. Yani güzel bir tente alırsan çok yıpranmaz. Uzun ömürlü kullanabilirsin. Hatta arabanın ömrü kadar kullanabilirsin diye düşünüyorum ama işte tenteli olduğu zaman iyi. Yine kasa gibi oluyor. Ama o da biraz sağlıksız. Yani çat bıçağı koy tenteye, al malzemeleri kaç. Abi var, hırsızlar var. Mercedeslerin farlarını alıyorlar. Ne bileyim bir şeylerin, arabaların bir şeylerini alıyorlar. Anladın mı? Yani sürekli hırsızlık var. Yani kapalı kasa olunca çok da şey yapmıyorsun yani. Anca camını kırarlar. O da bayağı ses çıkar. Daha sonrasında neyimiz var, neyimiz var? Mesela açık kasada makine koyabiliyorsun. Yüksek, hiç şey yapmadan. Mesela vinç. Şimdi benim arabaya ben makine koydum, değil mi? Forklift geliyor alıyor. Veya da forklift olmadığı zaman ne oluyor? İnsan eliyle indiriyoruz. Sağa dikkat ediyoruz bak. Sağ sol böyle dört yollarda sağa dikkat edeceksiniz. Vinç. Adam geliyor açık kasa, çekiyor vincin oraya, bağlıyor. Vinç bir çekiyor bunu, hop malzemeyi bırakıyor. Ama kapalı kasada öyle bir şey yok. Adam vinci takamıyor. Ya forklift gelecek alacak ya da şeyle, el gücüyle indireceksin. Bak mesela oradan da açık kasa iyi olabiliyor. Ambarlardan gerçekten de iş bulabiliyorsun. Ambarlar kapalı kasaya çok fazla iş vermez. Açık kasaya çuvallar koyarlar, işte kargo koyarlar, bir şey koyarlar. O şekilde açık kasayı daha çok öneriyorlar. Önemli değil. Mesela benim her zaman hayalim bir tane cross motor, dağ motoru alıp bu arabamın arkasına koyup Mesela açık kasa olduğu zaman daha iyi bağlayabilirsin motoru. Hani daha güzel bir şey koyabilirsin ya da ayaklı koyarsın, motorluk koyarsın. Koyarsın motorunu gidersin ama kampa gittiğin zaman da çadır kurman gerekiyor. Ama bu araçta öyle bir şey yok. Mesela alacağım motoru, geleceğim, koyacağım arkaya, bağlayacağım onu kardeşim güzelce. Cırt cırtla çat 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 çat. Ondan sonra kampa gideceğim. Kampta da indireceğim. Hem motorum olacak hem çadırım olarak arabam olacak. Eşyalarımı burada koyabiliyorum. Mesela kampa gittiğim zaman eşyalarımı koyduğum zaman bozulmuyorlar. Çadır çok sıcak oluyor ama araba o kadar sıcak olmuyor. İş konusunda da kapalı araba çok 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 fazla seçiliyor. Hatta size bir tüyo vereyim. Eğer kapalı kasa araba almayı düşünüyorsanız asansör sistemi yaparsanız çok güzel olur. Çok istenilen bir şey. Neden derseniz forklifçiye para vermez. Forklifçiye sırf para vermemek için sizi ararlar. Harbiden yaparlar yani. Ki işiniz kolaylaşıyor. Cihir alıyorsun malzemeyi indiriyorsun, alıyorsun indiriyorsun. Hem de fiyatını fazla verirsin. Abi işte asansörle hemen indiriyorum kapına, daha ne istiyorsun diye. Hesabı. Hem de işine kolaylaştırıyor. Sorularınızı her zaman sorun, cevaplayacağım biliyorsunuz ama özel olarak sormayın. Yani özel sorularınızı soracaksanız da katıl butonu var arkadaşlar. Bana destek olabilmek için katıl butonu açıldı, açtım. Yani özel sorunuz olursa orada sohbet yapmak. Kimse üye değil ki. Kimse destek olmuyor ki. Ya oluyorsunuz, teşekkür ederim. Videomu izliyorsunuz. Kim bilir paylaşıyorsunuzdur. Ya da işte yorum yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Cansınız. Ama yani özel olan şeyleri bir tık daha fazla olarak böyle bir destekte bulunursanız çok sevinirim. İnsanlar canlı yayın yaptığı zaman üyelere özelde sohbet canlı yayında insanlar üye oluyorlar, bağış atıyorlar arkadaşlar ya. Çoluk çocuk yetiştiriyoruz. Biraz destek lütfen. Destek. Yani işinden işine değişiyor. Açık kasa yapacaksan zorlukları var. Zorlukları var. Ama iş olanağın çok. Yani ambarlardan iş alıyorsun. Camcı olabilirsin. Marangozcu olabilirsin. Dolapları koyarken ne bileyim uzun bir dolap olur veya koltuk olur. Onu koyabilirsin. Yukarıya dikebilirsin. Çok yukarı yapamazsın. Yasak. Yani durdurur trafik ama işte ise yukarıya kadar koyup ya da daha fazla çuval koyup onları bağlayabilirsin. İş olanağın fazla olur. İş olanağın fazla olur. Ama zorlukları var ve eksileri var. Kapalı kasada yine eksileri var. Adam diyor ki açık kasada taşıyamazsın kardeşim, olmaz diyor mesela yani. Almıyor, beğenmiyor seni. Of.
Kapalı kasada mesela düşme tehlikesi yok. Bir malzemeyi bağladın ama düştü. Ne bileyim çuval düştü ve arkanda araba geliyor. Sırf o çuvalı ezmemek için sağ sol yapıyor, yandaki aynalara bakmıyor. O bam diye bir ton kaza oluyor. Kapalı kasada öyle bir şey yok kardeşim. Malzemen düşmez. Nasıl düşecek? Ancak kapının açılması lazım. Kapatmaman lazım. O da ötüyor. Bak bir de oradan da bakın yani. Açık kasa olduğu zaman eğer güzel bağlamazsan, şans eseri bir şey olursa o patates. O değil, malzemeyi düşüreceksiniz. Malzeme eksi çıkacak, bir de onun parası da sizden çıkacak. <laughs> Vardır onu yaşayanlar açık kasa. Ya yazın arkadaşlar yorumda açık kasa olanların neler yararlı olup neler zarar olduğunu yazarsanız sevinirim yani. Ya da kapalı kasanın. Benden bu kadar. Esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizi çok sevin. Öpüyorum gözlerinizden dayılarım. Allah'a ısmarladık.